Girin.
Merhaba Feride Hanım.
Merhaba.
<laughs> Çok güzelsiniz.
Efendim?
Ee, daha çok erken bana böyle hitap etmeniz için ama yine de siz bilirsiniz. Bana efendim dedi ya.
Hasta mısınız? Muayene için mi?
Aa yo, ben pasajın girişindeki spor salonunun sahibi antrenman koçu Münir Bey'im. Antrenman koçu Münir benim. Daha önce de sizinle tanışmıştık. Ayağımda mantar çıkmıştı. Siz bana bir tane sprey vermiştiniz.
Yok, hatırlamıyorum.
Hatırlatmış oldum. Hay kafama. Neyse Feride Hanım, ben komşuluk vazifemi yerine getirmek için buraya geldim. Dışarıda siyah bir araba var. O sizin miydi? Arabayı çekiyorlar da F R D plakalı olan. Muhtemelen bir doktor kullanmış. Tertemiz. Plaka da F R D olunca Feride'nin F'si, Münir'in R'si, düğünün D'si. İlk size geleyim dedim.
Yok, benim değil.
Yapma. Yapma. Arabayı çekiyorlar ya.
E ne yapayım, benim arabam değil.
Yapma ya. Ha orada bir tane gri araba vardı. O muydu sizin araba? F R plakalı olan. Feride'nin F'si, Münir'in R'si, evlenmenin N'si.
Yok, o da benim değil.
Hmm. Hmm. Ama ben şimdi nereden bileceğim hangisi sizin araba ya? Yoldaki bütün arabaları çekecekler demek ki, yazık.
Ya niye çekiyorlar arabaları?
Hiç. Niye çekiyorsunuz arabayı ya? Cebinde mi taşısın arabaları millet ya? Para tuzağı bunların hepsi. Para tuzağı Feride. Neyse. Ben gideyim de şu arabası çekilen adamı bulayım. Yazık garibana. Bu arada ben tanıtmıştım zaten size kendimi. Gereksiz yere mantar mevzuna da girmiştik. Neyse, şimdi hiçbir şey kalmadı. Tertemiz, cillop gibi göstereyim mi?
Yok yok, sağ olun.
Tamam. Adam haftada yedi gün diyor. Biz mantar diyoruz ya.
Alo Münir, hallettin mi işi?
Alo.
Alo, alo kimle görüşüyorum?
Ben Feride. Murat sen misin?
Ee, Feride. Ee, Feride, sen ne yapıyorsun orada ya?
E, çalışıyorum Murat. Hayırdır?
F R D plaka değil o zaman demek ki o. Yazık, kim bilir kimin aracıydı. Yanlış aracı çekmişler. Hay ben böyle işin.
Ya Murat, duyamıyorum.
Ee, unuttum lan kızı. Alo. Alo. He şu an ben e, Cuma'dayım. Farza geçiyoruz Feride. Tamam müezzin bey.
Cuma.
Ne diyorsun oğlum? Ne farzı lan?
Vallahi acıdı. Sela duymuştum az önce. Aklıma o geldi yanına. Ne diyeyim? Bilinçaltı işte oğlum.
Çarşamba lan bugün. Birinin selasıdır o.
Plan yatar arkadaşlar. Adam yanlış arabayı çektirmiş. Hatta gaza gelmiş bütün arabaları çektirmiş.
E iyi o zaman çıkacak şimdi dışarı. Ben hemen dalarım, çiçekçiye de söyleriz, papatyaları yığar oraya. Papatyalardan yere basamayacak.
Yok bugün işe arabayla gelmemiş Feride. Hay bey çektirmişiz arabaları.
O zaman B planına geçiyorum. Hazır mıyız?
Lan Murat! Oğlum herkesin yüzüne tek tek bakıyorum, Feride yok. Çıkmamış içeriden.
La oğlum sen neyin telaşını yapıyorsun Ahmet? Az bir sakin ol. Sahte bomba ihbarı zaten Vedat yaptı biliyorsun. Hayır içeride olsa ne olacak yani?
Yok be oğlum ondan değil ya. Bir kamyon papatya getirdim buraya ben ya. Nereden bileyim ben böyle olacağını? Üç beş ekip gelir göndeririz gönlünü alıp dediydim. Çarşı pazar karışmış burada!
Şşş! Feride içerideymiş. Acil durumda hastane mimarisine hakim bomba imha yetkililerini yönlendirecek yetkili kişi Feride'ymiş. Oğlum kız gelmiş yerleşmiş lan buraya zaten. Yedi yıldır buradayım, antrenman koçu Münir'im ben. Bir güne bir gün biri gelip de bana bu görevi alır mısın diye sormadı biliyor musun?
İçerideki herkesi dışarı çıkardık da bir tek Feride mi kaldı la içeride? Arayacağım Murat.
Yok lan yok. İmha yetkilileri de içerideymiş, diğer yetkililer de içerideymiş. Kendi galoşlarıyla gelmişler.
Sen beni sokabilir misin içeri? Spor salonundan.
Sokarım. Hmm. Kim istedi de sokmadım bu zamana kadar. Seni de sokarım haftanın yedi günü Ahmet. Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Eğer ihbarın yanlış olduğu anlaşılırsa artık o fünyenleri elle patlatırlar bilmiyorum. Her şeye evet Ahmet. Bence hiç sağlıklı değil. C planını uygulayalım.
Ulan antrenman koçu Münir Bey, bir sordun mu C planın var mı diye lan? Ne yapacağım ben ya? Bir şey söyleyin. Vedat nerede lan?
Vedat'ı götürdüler.
O ne demek lan?
Aldılar götürdüler. İhbar eden numarayı görebiliyorlarmış. Hala sıcak burası. Vedo.
Vallahi Allah seni inandırsın, biz burada laflıyorduk. Polis arkadaşlar sanki kendi elleriyle koymuşlar gibi geldiler buldular Vedo'yu. Ondan sonra biz laflarken muhabbetimizi hiç bölmeden bak öyle bir incelik yaptılar. Aldılar paketlediler götürdüler çocuğu oğlum. Kanka canak şaşkınız. Teknoloji nasıl gelişmiş?
Anam ben ne yapacağım ya?